Bugün TÖDER Yayınları'nın iki bin yirmi beş yirmi altı dönemi için yapmış olduğu Y K S bir denemesinin kimya soru çözümleriyle birlikte olacağız. Arkadaşlar video çözümümüzü seyrettikten sonra mutlaka kanalımıza abone olup videolarımızı beğenme konusunda destek çıkarsınız. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sorularımıza başlayalım. Arkadaşlar Fen'in sekizinci kimyanın birinci sorusu. Yukarıda bir etiket verilmiş arkadaşlar. Güvenlik sembolleriyle ilgili kimyasal maddeler verilmiş arkadaşlar. Yargılardan hangileri yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bunu ifade ettikten sonra bakalım. Demiş ki buradaki madde oksijen gazı olabilir demiş arkadaşlar. Böyle bir ifade yanlış. Şimdi arkadaşlar buradaki sembolümüz neyi gösterir? Yanıcı maddeyi gösterir. Burada şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Hidrojen yanıcı, oksijen nedir arkadaşlar? Yakıcıdır. Yani o yüzden arkadaşlar burası yakıcı olsaydı ki derslerden hatırlarsanız şöyle bir dairemiz varsa burası yakıcı özelliği gösterirdi. O yüzden böyle bir şey doğru olurdu. Ama oksijen ifadesi denilmesi burada yanlış bir ifade. Birinci öncülümüz yanlış. Şimdi arkadaşlar birinci öncülümüzün yanlış olduğunu ifade ettik. Devam edelim. Isı kaynaklarından uzak tutulmalıdır. Evet, çünkü arkadaşlar burada hidrojen gibi yanıcı bir madde var. Bu doğru bir öncül. Çevreye rastgele bırakılmamalıdır arkadaşlar. Bakın bunu ikinci öncülümüzde zaten bu şekildeki verilen etiketimizde ifade etmişiz. Bu öncülümüz de doğru. Yanlış öncülümüz Adana ve doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Yalnız bir diyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Kimyanın ikinci fenin dokuzuncu sorusu. X elementi doğada X iki molekül halinde bulunmaktadır. Y elementi P X sistemde bulunduğu periyodun çapı en büyük olan elementidir demiş. Yukarıdaki bilgilere göre demiş X ve elementleri yargılarından hangileri yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar burada bir kere şöyle bir şeyimiz var. X iki gibi molekül yazılıyorsa yani moleküler halde bulunması için ametal olması gerekiyor. Şimdi İkinci öncülümüze geldiğimizde ise derslerden de hatırlarsanız arkadaşlar yarıçap konusunun şu şekilde kardan adam metoduyla aklınızda kalmasını istiyoruz. Sağdan sola ve yukarıdan aşağı doğru yarıçap artıyorsa bulunduğu periyodun çapı en büyük elementi diyorsa arkadaşlar Y mümkün olduğu kadar en sonda bulunması gerekiyor ki en soldaysa da buna bir örneğin metal diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü neye denk gelir? Bir A'ya denk gelebilir böyle bir durum. Şimdi arkadaşlar buna göre bakalım. Öncüllerimizde şöyle bir şey var. Bakın üçüncü öncülümüzde Y elementi doğada demiş elektrik akımını ne yapabilir arkadaşlar? İletebilir. Nihayetinde Y metale denk geliyorsa arkadaşlar böyle bir öncülümüz doğru.
Şimdi buna göre arkadaşlar aynı grupta yer almazlar diyor. Olabilecek bir durum aslında arkadaşlar. Nasıl olabilecek bir durum? Şöyle ki en solda yer aldığında ben şöyle bir şey düşünebilirim böyle bir durumda. Hidrojen arkadaşlar bir A'da bulunuyor. Kendisi nedir? Bir ametaldir arkadaşlar. Y de altta bir yerde bulunabilir arkadaşlar. Nihayetinde periyotla ile ilgili bir durumumuz yok. E arkadaşlar bu da bir A'da olduğunu düşünürsek bir metal olur. Böyle bir durumda aynı grupta yer alabilirler. O yüzden bu öncülümüz yanlış. X ve Y elementleri iyonik bağlı bileşik oluşturabilir arkadaşlar. Bakın birisi ametal, birisi metal olabilir. Dedik arkadaşlar iyonik bağlı bileşik oluşturabilir. Bu öncülümüz doğru arkadaşlar. Yanlış öncülümüz yalnız iki diyoruz. Devam edelim. Kimyanın üçüncü, fenin onuncu soru, onuncu sorusu arkadaşlar. X, Y ve Z maddelerinin erime ve kaynama sıcaklıkları verilmiş arkadaşlar. Bize buna göre yargılardan hangileri yanlıştır diyor. Bakalım arkadaşlar, diyor ki saf X, Y, Z maddelerin bir A T M basınç altında ölçülen erime ve kaynama noktaları. Aynı koşullarda buhar basınçları arasındaki ilişki X büyüktür Z, o da büyüktür Y. Arkadaşlar burada şöyle bir şeyimiz var. Kaynama noktamız arttıkça buhar basıncımız ne yapar? Azalır. O yüzden de arkadaşlar böyle bir durumda buhar basıncı en büyük olan kaynama noktası en küçük olandır. Böyle bir durumda X büyüktür Z, o da büyüktür Y şeklinde ne yaparız arkadaşlar? Sıralarız. Böyle bir öncülümüz doğru. Devam edelim. İkincisi oda koşullarında uçuculuğu en fazla olan. İkinci öncül için konuşuyorum arkadaşlar. Eğer uçuculuğunuzun yüksek olmasını istiyorsanız arkadaşlar şöyle bir şey olması lazım. Uçuculuğunuz yüksek olması için kaynama noktanızın en düşük olması lazım. Kaynama noktası küçük olan bir madde arkadaşlar daha hızlı buharlaşır. En fazla olan da kaynama noktası en küçük olandır. Yani X'tir. O zaman böyle bir öncülümüz yanlış deriz arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Üçünün de sıvı olarak bulunabileceği en düşük sıcaklık doksan demiş. Arkadaşlar bakın burası eksi yirmi, burası on, burası nedir arkadaşlar? Eksi beş. Arkadaşlar bunlar erime noktasından itibaren artık nedir? Hepsi sıvı haldedir. Burada da bulunabilecek şu sıvımız arkadaşlar bakın Y on santigrat derecede eriyor. on santigrat dereceden sonra arkadaşlar bunların hepsi nedir? Sıvı hale geçer. O yüzden en düşük sıcaklığımız olsa olsa on olur. Böyle bir ifade de yanlış. Yanlış öncülümüz iki üç Edirne diyorsunuz.
Devam edelim arkadaşlar. Kimyanın dördüncü fenin on birinci sorusu. Yandaki kapta oda koşullarında sodyum klorür çözeltisi bulunmaktadır. Çözelti aynı sıcaklıkta iki işlem uygulanıyormuş. Bu yapılan işlemler sonucunda tablodaki değişimlerin hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Birinci işlemde bir miktar saf su ekleniyor demiş arkadaşlar. İkincisinde ise bir miktar sodyum klorür çözünüyor. Arkadaşlar saf su eklemek bizim buradaki kütlece yüzde derişimimizi azaltacak bir etki. İkincisinde ise sodyum klorür ekleyerek biz buradaki kütlece yüzde derişimimizi arttırıyoruz. Bakalım arkadaşlar şimdi birinci işlemimize. Bakın birinci işlem sonucunda arkadaşlar kütlece yüzde derişimimiz ne yapar? Azalır, doğru. Arkadaşlar iletkenlik ile derişim doğru orantılıdır. İletkenlikle arkadaşlar derişim nedir? Doğru orantılıdır. O yüzden derişiminiz azalıyorsa iletkenliğiniz de azalır. Devam ediyorum. Donmaya başlama sıcaklığı artar demiş. Burası için de şunu söyleyelim arkadaşlar. Bir yerde kütlece yüzde derişiminiz artıyorsa kaynama noktanız artar, donma noktanız düşer. Eğer tam tersi bir durum varsa, eğer kütlece yüzde derişiminiz azalıyorsa kaynama noktanız azalır, donma noktanız ne yapar? Artar. O yüzden arkadaşlar üçüncü öncülümüz de doğru. İkinci işlemimize bakalım arkadaşlar. Biraz önce ifade ettik arkadaşlar. İkinci işlemde kütlece yüzde derişimimiz artar. İletkenlikle derişim doğru orantılı dedik arkadaşlar. Bu da artar. Tabii ki burada da eğer kütlece yüzde derişimimiz artıyorsa arkadaşlar donma noktamız ne yapar? Azalır. Bütün öncüllerimiz doğrudur diyorsunuz. bir, iki, üç ve Edirne deriz arkadaşlar. Devam edelim. Kimyanın beşinci fenin on ikinci sorusu. Yandaki yapısı verilen bileşikle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır? Arkadaşlar yan tarafta verilen bir sabun. Hatta arkadaşlar sodyum bulunduğu için biz buna ne diyoruz? Sert sabun diyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eğer bilgi verelim, potasyum varsa da buna da ne diyoruz arkadaşlar? Yumuşak sabun diyoruz. Eğer tabi burada bir benzenli bir yapı görseydik buna da ne diyecektik? Deterjan diyecektik. Yukarıda yapısı verilen bileşikle ilgili birinci öncülümüz arkadaşlar. A kısmı polar özellik gösterir. Evet arkadaşlar biz buraya polar kısım yani hidrofil kısım yani suyu seven kısım diyoruz. B kısmına ise arkadaşlar hidrofob yani nedir? Suyu sevmeyen kısım diyoruz arkadaşlar. Bakalım. A kısmı polar özellik gösteren ve B kısmı suyla etkileşen temizlik maddesidir. Arkadaşlar B kısmı hidrofob kısmıdır. Yani suyu sevmeyen kısımdır arkadaşlar. Böyle bir durum olması mümkün değil. Ama A kısmının polar özellik göstermesi doğru. İkinci öncülümüze gelelim. Sert sularda köpürme özelliği azalır. Arkadaşlar sabunlar sert sularda iyi çözünmez. Suyun sertliği artırırsa arkadaşlar sabunun temizleme özelliği azalır. Bu öncülümüz doğru arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze geldiğimizde petrol ve türevlerinden elde edilir. Hayır arkadaşlar. Burada sabunlar yağlardan elde edilir arkadaşlar. Petrol ve türevinden elde edilen maddeler deterjandır. O yüzden bu öncülümüz yanlış. Cevabımız Denizli bir ve üç olur. Devam edelim. Kimyanın altıncı fenin on üçüncü sorusu. K, L, M ve üç tane bileşiğimiz verilmiş. X ve Y maddeleri, harcanan ve artan maddeler tabloda verilmiş. Yukarıdaki X ve Y elementleri arasında oluşan K, L ve M bileşiklerine ait kütle değerleri verilmiş. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi şöyle getirip yazıyorum arkadaşlar. K, L ve M. Daha sonra ise M X ve M Y şeklinde ifade ediyorum. Bakın arkadaşlar. Burada sekiz gram X varmış. Tamamı kullanılmış. on iki gram Y varmış. X'ini kullanmışım. Artmış arkadaşlar. O zaman on gramı kullanılmış demektir. L'ye geldiğimde ise arkadaşlar on altı gram X almışım ama dört gramı artmış. Demek ki ben on iki gramını kullanmışım. Y'nin ise tamamını yirmisini kullanmışsınız. M'ye geldiğimizde ise arkadaşlar altı gram X almışım ama bunun iki gramını kullanmışım. O zaman işte altı gram almışım. Eğer iki gram artmışsa dört gram kullanmışım. Y'den ise beş gram kullanmışım. Şimdi K ve M elementleri aynı olabilir diyor arkadaşlar. Bunu nasıl anlayacağız? K ve M'de arkadaşlar X ve Y arasındaki oranlara bakacağız. Şöyle birinci öncülümüzü hemen ifade edeyim. K ve M. Arkadaşlar burada X'imiz sekiz, burada on, M'ye geldiğimizde dörde beş. Bir sadeleştirelim. Sadeleştirince oranlar aynı çıkıyor mu? Sadeleştirdik dört, sadeleştirdik beş, dörde beş gibi bir oran var. Aynı bileşikler olabilir. Devam ediyorum ikinci öncülümüze. K ve L arasındaki katlı oran dört bölü üçtür. Getirip yazalım arkadaşlar. K ve L'yi getirip yazdım. X maddesi, Y maddesi. K'dan sekiz arkadaşlar X var. on gram da Y var. Benzer şekilde L'ye geldim arkadaşlar. on iki, yirmi idi.
Ben katlı oran için arkadaşlar ya X'i ya Y'yi sabitlemem gerekiyor. Ben şöyle Y'yi sabitlemeye çalışıyorum arkadaşlar. O zaman burayı iki ile çarptım. Burayı da ne yapacağım? iki ile çarpacağım arkadaşlar. Böyle bir durumda ne olur? on altı gram X var. Diğerinde ise arkadaşlar on iki gram var. Ve ben burayı dört ile sadeleştirdiğimde dört bölü üç gibi bir oran olabilir mi? Evet. Devam edelim üçüncü öncülümüze. M bileşiğinin formülü X Y şeklinde ise L'nin formülü X üç Y sekizdir. Şimdi arkadaşlar burada ben şöyle yapıyorum. X ve Y yazdıktan sonra alttaki rakamları mole benzetiyorum. N eşittir M bölü M A'yı uyguluyorum. Şöyle getirip yazdım. Birinci bileşikte X'in bir mol, Y'nin iki mol olmasını istiyorsunuz. Bakalım M'ye geldiğimde arkadaşlar X'ten dört, Y'den de ne var? beş var. Ben buraya dört yazdım. Buraya beş gram yazdım. bir çıkması için M A'mın dört orantılı. Buranın ise arkadaşlar iki buçukla orantılı olmasını istiyorum. Hemen aynı şekilde ben bunu L için de yapıyorum. X ve Y diyorum arkadaşlar. L'ye geldiğinizde burada ne var arkadaşlar? on iki gram var. Y'den de on gram var. Ben bunun M A'sını dört, bunun M A'sını iki buçuk orantılı yapmıştım. X üç, Y sekiz gibi bir oran çıkıyor mu arkadaşlar? Bir bakalım. Böyle bir durumda şöyle pardon şurası yirmi. Böldüğümüzde arkadaşlar X üç, Y sekiz gibi bir oranın çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu öncülüm de doğru. Doğru öncülüm bir, iki ve üç diyorum arkadaşlar. Devam edelim. on dördüncü sorumuz fende kimyanın yedinci ve son sorusu. Yukarıdaki kaplarda bulunan saf su örneklerine üst kısımlarına belirtilen madde ekleniyor ve tamamen çözünmesi sağlanıyor. Oluşan çözeltiler aynı kapta karıştırılıyor, yeterince süre bekleniyormuş. Yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar birinci kabımızda hidrojen klorür ekliyorsunuz. H C L. Ayrıştırdım. H artı bir klor eksi bir şeklinde. İkinci kabıma da kalsiyum hidroksit ekledim arkadaşlar. Bunu da ayrıştırdım. Kalsiyum artı iki, iki tane de O H eksi bir şeklinde. Bakın bundan ne kadar var? sıfır nokta dört mol. H'tan da ne olur arkadaşlar? sıfır nokta dört mol. Kalsiyum hidroksite geldim. Burası sıfır nokta üç mol. Burası da sıfır nokta üç. Bakın burası da baş katsayısı iki olduğu için sıfır nokta altı gibi bir değer yapar. Kaplarda nötrelleşme tepkimesi gerçekleşir. Tabii ki arkadaşlar birisi asit birisi baz olduğu için doğru. Son durumdaki çözeltilerde H artı iyonları sayısı O H iyonlarından fazladır. Şimdi arkadaşlar karıştırıldıktan sonra dikkat ederseniz ortamdaki O H sayısı H artıya göre nedir? Daha fazladır. O yüzden bu öncülümüz yanlış.
Son durumda oluşan çözelti magnezyum atılırsa tepkime gerçekleşir demiş arkadaşlar. Böyle bir ifadem de yanlış. Çünkü neden arkadaşlar? Burada H artı ve O H tepkimeye giriyor bir nevi. Sizde arkadaşlar bundan sıfır dört vardı. Buradan sıfır altı vardı. Tepkime sonunda sıfır dört harcanır. sıfır dört harcanır. Ve böyle bir durumda arkadaşlar bu biter. Bundan da sıfır iki kalır. Yani ortamımız nedir arkadaşlar? Bazdır. O yüzden bazlarımızda arkadaşlar ne yapmaz? Magnezyumla tepkime vermez. Magnezyumla asitler tepkime verir. Kuvvetli bazlarla da amfoterlerimiz verir. Böyle bir durumda doğru cevabımız yalnız bir Adana diyorsunuz. Videomuz ve soru çözümümüz arkadaşlar burada sona erdi. Kanalımıza abone olup bizlere destek verme konusunda desteklerinizi bekliyorum. Kolay gelsin. Hepinize iyi günler.